Kur'an'da 16 yerde adı geçen, devle savaşacak güçte, donanımlı, inanılmaz bir savaşçıydı. Mucizeleri daha çocuk yaşta başlamıştı. Hayvanlar, dağ, taş, dile geliyor, onunla konuşuyordu. Daha önce videosunu yaptığım dünyanın en güçlü krallarından biri olan Hz. Süleyman'ın babası Hz. Davud Peygamber'in mucizelerle dolu yolculuğuna ve hikayelerine hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hz. Davud birçok peygamberin, hatta Hz. İsa'nın doğduğu topraklarda dünyaya geldi. Adının anlamı gibi doğduğu ailenin göz bebeğiydi. Onun farklı ve özel olduğu daha çocuk yaşta ortaya çıkmaya başlamıştı. Hayvancılık yapan bir ailede doğan Davud peygambere Allah nefis bir ses ve yetenek bahşetmişti. Öyle ki sesini Tanrı'yı zikredişini duyan hayvanlar onun etrafında dolaşıyor, adeta büyüleniyor, ağaçlar fısıldıyor, dağ taş, bülbül gibi konuşuyordu. Kur'an'da bu özelliği Sad suresinde şöyle geçer. Dağları onun emrine verdik. Sabah akşam yaratıcılarını tesbih ederlerdi. Toplu halde kuşları da emrine verdik. Hepsi de Allah'a yönelmişlerdi. Tanrı'nın ona bahşettiği bir diğer özellik ise demiri bükebilme ve maddeye hükmetme özelliğiydi. Böylelikle kendine muazzam silahlar yapabiliyordu. İncil ve Tevrat'a göre ise başka bir yeteneği daha vardı. Arp çalardı ve sesiyle şifa verirdi. Birçok kitapta ve Kur'an'da bahsedilen dev ile savaşma hikayesi yaşamının dönüm noktasıydı. Peki hangi şartlar onu deve yönlendirmişti? Yakından inceliyoruz. Devler devi Calut, büyük bir komutan ve İsrailoğullarının başına tebelleş oluyor. Kimi kaynaklara göre insan benzeri bir devdir. Birçok araştırmacının geçmişte yaşadıklarını varsaydığı devlerden biridir ve Anunnaki soyundan gelmesi muhtemeldir. Amalika adlı kavme önderlik eder. Vahşi bir kavimdir. Coğrafyada Mısır ve Şam arasında yer alan bölgededir. İsrailoğullarını yağmalıyor, kadın ve çocuklarını kaçırıyor, türlü çeşit işkence ediyordu. Ve çok geçmeden İsrailoğullarını mağlup etti. Ama Calut'un içindeki nefret bitmek tükenmek bilmiyordu. Nihayet Calut Yahudileri deliye çevirdi. Onlardan kutsal ahit sandığını aldı ve pis kuytu bir yerde hapsetti. Resmen o sandığı ölüme terk etmişti.
Kendilerine bu durumdan kurtaracak bir peygamber göndermesi için dua ettiler. Allah, İsmail aleyhisselamı peygamber gönderdi. İsrailoğullarına Tevrat'ın emir ve yasaklarını tebliğ ettirdi. İsrailoğulları önce İsmail aleyhisselamı yalanladılar. Sonra da itaat ettiler. İsmail aleyhisselam, İsrailoğullarına Allah tarafından Talü'nün hükümdar tayin edildiğini bildirdi. İsmail aleyhisselam, İsrailoğullarına 11 sene peygamberlik yaptı. Peygamberliğinin 11. senesinden sonra Talüt'ü İsrailoğullarına hükümdar bir komutan tayin edip 52 yaşında vefat etti. İsrailoğulları Talüt'ün hükümdarlığını kabul etmediler. Nihayet çeşitli itirazlardan sonra Talüt'ün hükümdarlığını kabul ettiler. İçlerinde Tevrat'ın bulunduğu ahit sandığını Amalikalılardan alıp İsrailoğullarına getiren Talut, İsrailoğullarından büyük bir ordu kurdu ve büyük saygı kazandı. Amalikalılara karşı harbe hazırladı, onları eğitti. İsmail, Amalikalılara karşı harbe giderken bir nehirden su içip içmemekle imtihan edileceklerini bildirdi. Bahsedilen nehre gidince, Talut'un emrini dinlemeyip nehirden su içen İsrailoğullarından bazıları imtihanı kaybedip perişan ve sefil hale döndü. Ve savaşa gidemediler. Resmen zehirlenmişlerdi. Güçlü, halsiz bir hale bürünmüşlerdi. Aralarında Hazreti Davud'un da bulunduğu Talut'a itaat eden ve suyu içmeyen 4000 kadar asker nehri geçse de birçoğu kaybedeceğini düşünüp savaş alanını terk edince tıpkı enteresandır Bedir Savaşı'ndaki gibi yalnızca 313 asker kaldı geriye. Hazreti Davud daha çok gençti. Ne hükümdar ne peygamberdi. Fakat İsmail peygamber Davud'un özellik ve yeteneklerini biliyordu. Davud deve doğru ilerlerken bir ses işitti. 3 taş parçasından geliyordu ses. Taşlar yanına bizi de al, bizimle devi öldüreceksin dediler. Bu sesler üzerine Davud onları da yanına alarak yoluna devam etti. Nihayet topraklara vardıklarında dev Golyat çok az sayıda orduyu görünce kahkahalarını tutamadı. Gele gele siz mi geldiniz dedi. Pis mahlukatın kokusu sapsarı bir duman gibi etrafı kaplamıştı. Gürleyen sesiyle İsrailoğullarına meydan okuyordu. İçinizden kim karşıma çıkacak diye seslendi ama kimsede çıt yoktu.
Davut, genç çoban, üstü başı toz içinde, yırtık pırtık kıyafetleriyle meydana doğru yürüdü. Çantasında sapan ve 3 taşla ilerlemişti. Dev tekrar kahkaha atıyordu. Cebinden çıkardığı taşlardan birini dua ile seçti. Sapanını hazırlayıp taşı fırlatınca ıslık benzeri bir sesle güm diye koca devin bedeni yere kapladı. Küçük bir zelzele olmuştu adeta. Yere düşünce dev. Yanına giden Davut kılıcıyla devin yaşamına son verdi. İsrailoğullarının sevinç çığlıkları yeri göğü inletiyordu. Bu olaydan sonra Talut kızını Davut'la evlendirdi ve fakat daha sonra toplumda popülerliği artan Davud'u kıskanan Talut defalarca onu öldürmeye çalışsa da başaramadı. Talut sürgüne gitti. Bu olayların neticesinde Davut kral olmuştu. 100 yıl hüküm sürdü ve bir gün evine bir yabancının geldiğini gördü. Kimsin diye sorduğunda Azrail yanıtını alınca öldüğünü anladı. Hikayemiz buraya kadar dostlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.